Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz yeni videoya. Uzun zamandan beri çekmiyordum arkadaşlar video. Biraz e, uzak kalmak istemiştim. Kendimi toparladım. Son gaz devam edeceğiz videolara. Arkadaşlar macera modundayız. Bugün e, macera modunda onuncu bölüm, yani aman onuncu bölüm dedim arkadaşlar. Boss. Boss savaşını oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazı kişiler sağlam yani arkadaşlar. Silahlar sağlam olduğu için bu vuruşlar yapabiliyoruz biz. Bir dakika, bir saniye, şunu şöyle bir alayım bir dakika. Aynen, nereye gitti o? Doğuya bakayım hani bir tane erkek arkadaşıma. Doğuş. Gelsin, sal gelsin üstüme. Hmm, canım iyi götürdü. Hemen sen de ben senin kafanı patlatmaz mıyım? Arkadaşlar kısa süresini sağlayacağım. Çünkü ee, Kaya'yı ikinci seviyeye çıkaracağım. Bunu videoda yaptığım için zaten nasıl oynadığım belli. Bir de arkadaşlar, arkadaşlar uygulama Palemon olduğu için e, artık bundan çekeceğim. Arkadaşlar Palemon'u tavsiye edeyim. E, beyaz ekran hatası almazsınız bunda. İndirebilirsiniz. Ve unutmazsam indirme linkini açıklama kısmında bırakayım arkadaşlar. Bu şekilde oyun daha iyi. Kasma yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Sisteminiz, özellikleriniz, internetiniz güzelse herhangi bir kasma sorununuz olmayacak. Ve bundan sonra ağırlıklı ağırlıklı günlükte ise bile iki üç güne bir video atmayı planlıyorum arkadaşlar. Eğer bir sıkıntı olmazsa. Çünkü ara vermiştim. Bunlar neden ara verdim falan diye sorular soruldu. Ben de arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Ee, gördüğünüz gibi az önce boss'ta savaştık. Şu an e, Kaya'ya ve M dört A bir Pito'yu alacağız arkadaşlar. Buz bombasını, M beş yüzü falan ben aldım daha önceden. Arkadaşlar ilk önce macera moduna bir girelim. Size macera modundan neler yapmışım, ne yapmışım onları tek tek bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar birinci bölümün başarısını yüzde yüz yaptım. Hepsini bitirdim. iki böyle. Yani tek tek göstereyim bilmiyorum ama iki, üç, hepsinin başarısı yüzde yüz arkadaşlar. Bayağı bir zamanımız alıyor bunu yapmak. Çok zor yani. Günlerce oynadım. Her gün gelen üç yüz enerjiyi aldım. Günlük geliyordu, alıyordum. Yenileniyordu, alıyordum. Günlük gelen enerjiyi alaraktan. Enerjili oynayın arkadaşlar başarılı. Enerjili oynadığın zaman bir vurduğunuz zaman üç sayıyor. Enerjiniz var diye. Enerji yokken bir sayıyor. Aklınızda bulunsun. Hepsinin başarısı ben de şu an yüz tamamladım hepsini. Boss da zaten sıralamadı. İlk ikideyim. Boss'un sıralaması. Böyle de kalır mı? Bakayım şöyle puan sıralaması. Bence kalır çünkü. Sıralamaya gelirsek arkadaşlar. X P'de yedinciyim. Dün düşmüşüm aynen. Bugün geri çıkayım çünkü bayağı bir oynadım. Yani yine bir şöyle ortalama ya beş ya altıncı falan oluyorum.
Başarı bunu bilmiyorum da bir dakika. Mutant Kristal'in ilk dörtteyim arkadaşlar. Çünkü başarılarımı yaptım. O yüzden şu an bunlar büyük bir ihtimal başarılarını yapanlar kişiler. Veya oynayan. Arkadaşlar burada S G sıralaması, yani otomatik saldırı tüfeği. Bu da ben beşinciyim. Arkadaşlar sıralamanıza buradan bakabilirsiniz siz. Bu av tüfeği, yani av tüfeği. Bunu az önce oldum arkadaşlar. Yeni geçtim buraya. Üçüncü oldum. Normalde altıncı mıydım, yedinci miydim? Otomatikte on sekizinciyim. Sniper daha bunlar oynamıyorum arkadaşlar. on yedinciyim. İlerleteyim ama oynadıkça. Ee, şimdi arkadaşlar neye geleceğiz? Biz depo. Aynen. Galibiyetimize bir gelelim. İşte bugün oynadıklarım hak bunlar. Şundan iki tane ikiz kule kaya parçamızı alalım. Ama bunda yirmi tane verdi. Neden acaba bilmiyorum. Aa, onda yirmi versin. Neyse sağlık olsun. Silaha gelelim arkadaşlar. Şuradan kaya bulalım biz. Sniper'dan. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yükselt diyelim. Bir dakika. Aynen yükselt diyelim. Geldi. altı yüz on sekiz ve yükseltelim arkadaşlar. Kaya Kaya savaşçı yayı oldu arkadaşlar. Bundan sonrası ölümcül olaraktan gitgide yükseliyor. altı yüz tane daha istiyor. Ondan sonra üçüncü seviyesi var zaten bunların. üçüncü seviyede bir daha yükselecek arkadaşlar. S G savaş gücü güzel. Ee, şöyle hemen bir donatsın. Kalsın öylesine arkadaşlar. Şöyle tümü diyelim de neye gitti o? Bir dakika, birinci sayfada herhalde burada. Aynen. Hem bir daha yükselmesi var çünkü bir dakika. Bundan iki tane oldu, bir tane mi oldu ya? Anlamadım ben. Şöyle bir geri gidelim. Bir taneymiş aynen, bir tane oluyor. Sadece değişiyor. Arkadaşlar burasını çözemedim daha ama halledeyim yakında neden böyle olduğunu. Oyunla alakalı değil, benimle alakalı bir sıkıntı. Eşya bölümüne gelelim şimdi arkadaşlar. Sesim nasıl geliyor onu da bilmiyorum şu an size. Eşya bölümünde e, Pito aynen. Gördüğünüz gibi parçası tamam. Savaş alanına gelelim. Görev. Şunu alalım çünkü Kaya'yı birleştirdik arkadaşlar. Onun görevleri falan veriyor. Artık yan görev falan yaptık biz. Ana görev, yan görev, sadece bunların ikisi kaldı. Hepsi bitti bizde. Çok oynadık. Aralıksız oynadık hemen hemen biz burada. Görevler falan yap, et, tut diyene kadar. Şuradan gizemli pazara bir gelelim. Yok pardon. Silah atölyesi aynen. Birleştirelim M dört abi Pito'yu açılsın. <coughs> Aynen arkadaşlar geldi. Birleştir. Ve M dört abi Pito'muz da hayırlı olsun. Yeni süresimiz. Hemen bunu da hemen donatalım bir yere. Güzel. M dört abi Pito hayırlı olsun şimdiden. Arkadaşlar buradan e, M beş yüz aldım ben. M dört abiyi aldım. Bunu aldım. Bunu alamadım. Bunu da alırım yakında büyük bir ihtimal. Bunu alamadım. Bunun parçası daha yok oyunda. Gelsin bunu da alırız. Bunları da almadım. Bunu aldım. Bu el bombasını aldım.
Başka ne var? Bunu bunu da aldım arkadaşlar. Zaten şöyle depoya gelelim. Onları da bir göstereyim size. Güzel silah galiba bu bildiğim kadarıyla. Hayırlı olsun. Bunu çıkaracağını ne eziyette çekiyorduk ya. Ee, tabanca M beş yüz arkadaşlar. M beş yüz burada. Hemen donat. Bombamız nerede? Bombamız şurada bir yerde olacak galiba. Aynen. Kaldı donat. Bunun da yükselmesi var arkadaşlar. altı yüz parça aldıktan sonra bunu da yükseltebiliyorsun ve daha dehşet bir şey oluyor yükselttiğiniz zaman. Arkadaşlar bunun detaylı anlatım videosu geç olur. İstiyorsanız yapayım ben yeniden. Detaylı. Ben yine de bir detaylı anlatım yapayım size burada. Arkadaşlar oynayaraktan S G savaş gücünüz artıyor. Diyelim misal bir set yapın kendinize. Tamam mı? Seti yaptıktan sonra o set üzerinden gidin. Ben mesela ben Molon. Benim setim Molon. Bir dakika, hangi pitondu? Bu değil. Bu değil. Bu galiba. Aynen. Büyük bir ihtimal bu. Bir de bu. Bir dakika. Benim setim bu. Savaş gücüm altı bin dört yüz otuz dokuz. Çok yüksek bir savaş gücü. İlk beşte zaten bu savaş gücü. Bu şekilde arkadaşlar sabit silahlarla oynayın ki level var bunların bir de. Bak on yedi level, on yedi level, on yedi ve on yedi. Bu levele dikkat ederekten gidin arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Yani sabit silahlarla oynadığınız zaman bir de bakın B, B, bu neymiş? Bunda yok. Bakın bu silahlara B'lere dikkat edin arkadaşlar. Bak bu silah B. Bu silah da B. B, C, E olarak da ayrılıyor. Bak mesela bu C. C'ne bu silah, bununla bunu bir tutacaksın ve ona göre uyumuna gideceksiniz arkadaşlar. Bununki C. Piton koyacaksın ve hangisi farklıysa silahları ona göre donatın arkadaşlar. C, E bu şekilde gidiyor sıralamalar. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar silahları bu şekilde donatmaya çalışın. Bu şekilde donatırsanız sizin için daha iyi olur. Daha seri gelişirsiniz, daha çabuk atlatırsınız her şeyi. İlk önce sizin yapmanız gereken arkadaşlar bu silahları istiyorsanız bölümlerin hepsini tamamlamak ve oynamak. Günlük üç yüz enerji almak. Ben günlük üç yüz enerji alaraktan bugün hepsini tamamladım arkadaşlar. Bayın gelsin siz hesaplayın. Yani benim gibi oynayan birisi bu şekilde alıyor. Daha başka hale gelemez. İmkansız yani. Onu yapması için de farklı. Çok farklı şeyler arkadaşlar. Yani çabalaması gerekiyor bu silahları alabilmek için. Kolay bir şey değil. Bu şekilde arkadaşlar ve boss'a geldiğiniz zaman diyelim şunu anlatayım ben size bir de. Geri geldiğiniz zaman kahraman, hapishane insanı ve bu. Haftada üç hak veriyor arkadaşlar. Bu arada başarıları farklı. Ha benim bir, bir başarım yirmi dörtmüş arkadaşlar. Bundan iki farklı. Bakın buradaki başarıda K Y parçası falan veriyor. Aynen. K Y parçalarını veriyor. Bunları tamamlayarak da bunları da alabilirsiniz. Bakın bu şekilde burada da aynı arkadaşlar. Ben bunları tamamlamadım arkadaşlar. Bunun sıralama on dört levelmiş ve girmemişiz. Neyse bununki kaçmış.
Bununki de on dört acaba. Bununki on levelmiş. Bununki de on levelmiş. Ee, demek istediğim arkadaşlar bakın buradakiler farklı. Ondan sonra yasaklı bölge. Buranın başarısız sıralaması da var arkadaşlar. Bu iki on iki levelmiş. Sıralamaya niye girmediğiniz zaman levele dikkat edin arkadaşlar. Leveliniz yüksekse sıralamaya giremezsiniz. Ee, buranın başarısında da ne veriyormuş? Abi ben bunu alayım, normal eğitim abim. Alayım ben bunu. Burada da buz bomba parçası veriyormuş. Çok güzel bir şey bu. O buz bomba parçası da şu arkadaşlar. Şunun. Bir dakika onu size göstereyim bir saniye. Ben de ondan kaç taneydi? üç yüze yakın vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Aynen bu. yüz seksen tane varmış arkadaşlar. Yok bu değil pardon. Bu üç yüz yirmi altı tane varmış. Ee, bu şekilde gen şifresi, yani bu şunu yükseltmeyi işe yarıyor arkadaşlar. Bu bunu yükselteceksin. Bunun yeri neredeydi bir dakika bulabilirsem ben. Beceri eğitim dedi galiba. Aynen gen şifresi. Bendeki level zaten. Harca bundan e, bu elimize geçtiği zaman bundan yapacağız. Geliştir ve yükselt. on tane bundan gerekiyor. Nereden gelecek? İle iki bölümde de açılacak bu. Beceri eşleştirme ve burası zaten bu. Burada kaldırıyor biliyorsun galiba bunu. Aynen. Donatabiliyorsun. İster donat ister kaldır. Sana kalmış bir şey. Burası bu şekilde arkadaşlar. Sıralamayı bu. Yani beceri eğitimi bu. Gen şifresi benimki iki level olduğu için size şimdilik göstermiyorum bunu. Buraya geldiğiniz zaman da arkadaşlar level atladıkça buradan güçlendir, değiştir. Size tek tek bunları söylüyor zaten. Bunları yaptığın zaman leveliniz, yüksel, leveliniz yükseldikçe bunlar gelir size ve savaş gücünüz artar ve bir silah üzerinden yapın savaş gücünüzü. Farklı silah üzerinden yaparsanız savaş gücünüz yükselmez ve olduğu yerde kalır. Bir silah üzerinden giderseniz yükselir ve bir silah üzerinde diyelim tabancayı, bıçağı, bombayı çıkartma ve yeni sniper'ı donat ve sniper'ı donattığın zaman o savaş gücü onun üstünden sayıyor ve yükseliyor gitgide. Zamanla ben öyle yapıyorum ve savaş gücüm yükseliyor normal olaraktan. Anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. <clears throat> Aldık iki süresiz. Bunu tanıtayım birazdan bilmiyorum. Büyük bir ihtimal yarın değil de bir güne belki videosunu çekeyim atarım size. Arkadaşlar gelmemin şerefine şöyle güzel bir beğeni bekliyorum sizden, yüz filan gelirse çok iyi olur dönmemizin şerefine. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay. Sağlıcakla.